Merhabalar, sizlere güvenli gıda ve besin zehirlenmelerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle güvenli gıdanın tanımını yapacak olursak, fizyolojik, biyolojik, kimyasal, hiçbir zarar verici içermeyen, mikrobiyal risklerden arındırılmış, sağlığa zararı olmayan ve besin değerini koruyan gıdadır. Bir gıdanın güvenli kalabilmesi için hijyen koşullarına uyum, uygun saklama ve pişirme koşullarının sağlanması çok önemlidir. Bu açıdan açıkta satılan veya uzun süre bekletilen toplu yemekler en fazla risk oluşturan gıda grubudur. Pişmiş bir gıda oda ısısında 2 saatten fazla bekletildiğinde bakteri üreme hızı artmaktadır. Bu nedenle uzun süre oda ısısında bekletilmeden buzdolabına konulması gerekmektedir. Bakterilerin en rahat üredikleri ısı 5 ila 60 derece arasındaki bir ısıdır. Eğer dışarıda bekletilecekse de 60 derecelik bir ısıda besinin bekletilmesi gerekir. Ve pişirme ve yeniden ısıtma yapılacaksa da ısının en az 70 dereceye ulaşması gerekir. Peki güvenli olmayan bir gıda tüketildiğinde neler olabilir? Bakteriyel, viral, paraziter enfeksiyonlarla karşı karşıya kalabiliriz. Bazen de ısıyla yok edemediğimiz toksinlere bağlı yine olumsuz durumlarla karşı karşıya kalabiliriz. Klinik olarak ise kusma, mide bulantısı, ateş, sulu veya kanlı ishal, halsizlik ve bazen de nörolojik belirtiler olabilir. Peki en riskli besinler hangileri? Özellikle kümes hayvanları, şarküteri et ürünleri, balık ve kabuklu deniz ürünleri, pirinç, pastörize edilmemiş süt ve süt ürünleri, yumurta, yine çiğ sebze ve meyveler en riskli grubu oluşturmakta. Besin zehirlenmeleri hayati risk de oluşturabilmektedir. Bu nedenle gıda güvenliğinden emin olmadığımız besinleri tüketmemeliyiz.